Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Asa-yı Musa isimli kitabından imanın altı şartının birbirine bağlı ve birbirinin delili olduğunu izah ve ispat eden dokuzuncu meseleyi okumaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi. İlâ âhiril âyeh. Meali, Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettiler. Onun peygamberleri arasında ayrım yapmayız dediler. Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet. Bu ayete ecma ve ala ve ekberin, bu en kapsamlı ve en yüce ve en büyük ayetin bir külli, bütüne ait ve genel ve uzun nüktesini beyan etmeye bir dehşetli manevi sual, bir dehşetli manevi soru ve bir azametli ve büyük ve bir büyük ve ilahi bir nimetin inkişafından, açığa çıkmasından neş'et eden, gelen bir hal sebebiyet verdiler. Şöyle ki, manen ruha geldi, manevi olarak ruha geldi. Neden bir cüz'ü hakikatı imaniyeyi, iman hakikatlerinin bir kısmını inkar eden kafir olur ve kabul etmeyen Müslüman olmaz? Halbuki Allah ve ahirete iman bir güneş gibi o karanlığı izale etmek, o karanlığı ortadan kaldırmak lazım geliyor. Hem neden bir rükün ve hakikat-i imaniyeyi, imanın esaslarından bir tekini ve iman hakikatlerinden bir tanesini inkar eden mürted olur, dinden çıkmış olur, küfrü mutlaka düşer, mutlak inkara düşer ve kabul etmeyen İslamiyet'ten çıkar. Halbuki sair erkan-ı imaniyeye, imanın diğer şartlarına imanı varsa onu küfrü mutlaktan, mutlak inkardan kurtarmak lazım geliyor. El cevap, iman altı rüknünden çıkan, altı şart ve esasından çıkan öyle bir vahdani, tek bir hakikattır ki tefrik kabul etmez, ayırma kabul etmez ve öyle bir küllidir ki ve öyle bir bütündür ki tecezzi kaldırmaz, bölünüp parçalanma kaldırmaz ve öyle bir küldür ki ve öyle bir bütündür ki kabil inkısam olmazlar. Bölünüp ayrılmaları mümkün değildir. Çünkü her bir rüknü imani, her bir iman esası kendini ispat eden hüccetleriyle, delilleriyle sair erkan-ı imaniyeyi, imanın diğer şartlarını ispat eder. Her biri her birisine gayet kuvvetli bir hücceti azam, gayet kuvvetli en büyük bir delil olur. Öyleyse bütün erkanı, imanın bütün şartlarını, bütün delilleriyle sarsmayan bir fikri batıl, batıl bir fikir, hakikat nazarında bir tek rüknü, bir tek esası, belki bir hakikatı iptal edip inkar edemez. Belki ademi kabul, kabul etmeme perdesi altında gözünü kapamakla bir küfrü inadi, inada dayalı bir inkar yapabilir. Gitgide küfrü mutlaka düşer, mutlak inkara düşer, insaniyeti mahvolur. Hem maddi hem manevi cehenneme gider. İşte biz bu makamda gayet muhtasar işaretlerle, gayet kısa ve öz işaretlerle ve Meyve Risalesinde, haşrin ispatında, öldükten sonra dirilişin ispatında sair erkan-ı imaniye, imanın sair şartları, haşri de ispat ettiklerini, öldükten sonra dirilişi de ispat ettiklerini kısacık hulasalarla, özetlerle beyanı gibi bu makamda dahi mücmel fezleke ve muhtasar hulasalarla, kısa ve öz netice ve özetlerle Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, yardımıyla bu nükteyi azam, bu en büyük ince mana altı noktada beyan edilecek. Birinci nokta, imanı billah. Allah'a iman kendi hüccetleriyle, kendi delilleriyle hem sair rükünlerini, hem diğer iman esaslarını, hem imanı bil ahireti, hem de ahirete imanı ispat eder ki Meyve Risalesi'nin yedinci meselesinde güzelce göstermiş. Evet, bu hadsiz kainatı, bu sınırsız kainatı bir saray, bir şehir, bir memleket gibi bütün levazımı ile, lazım olan bütün şeyleriyle idare eden ve mizan ve intizam dairesinde ve ölçü ve düzen dairesinde çeviren ve hikmetlerle değiştiren ve zerrat ve seyyaratı ve atomları ve gezegenleri ve sinekleri ve yıldızları birer muntazam ordu gibi, birer düzenli ordu gibi beraber tecihiz ve idare eden, beraber cihazlandıran ve idare eden ve emir ve iradesi dairesinde mütemadiyen, sürekli olarak bir ulvi manevra içinde, bir yüce manevra içinde talim ve tavzifatla, talim ve vazifelendirmelerle faaliyete ve seyir ve cevelana, ve gezip dolaşmaya ve ubudiyetkârane ve ibadet eder bir tarzda, bir resmi küşada, bir açılış merasimine ve seyahata getiren ezeli ve baki bir saltanat rububiyet, ezeli ve kalıcı bir Rablik, ilahlık saltanatı ve ebedi ve daimi ve ebedi ve daimi bir hakimiyeti uluhiyet, ebedi ve devamlı bir ilahlık hakimiyeti hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ve hiçbir ihtimal var mı ki o ebedi ve sermedi, o ebedi ve sonsuz ve baki ve daimi saltanatın ve kalıcı ve devamlı saltanatın baki bir makarrı, kalıcı, devamlı bir merkezi ve daimi bir medarı ve devamlı bir yeri ve sermedi bir mazharı olan ve sonsuz bir görünme yeri olan dar-ı ahiret olmasın. Ahiret diyarı olmasın. Bin defa haşa. Demek Cenab-ı Hakk'ın saltanat rububiyeti, Cenab-ı Hakk'ın Rablik, ilahlık saltanatı ve yedinci meselede beyan edildiği gibi ekser isimleri, çoğu isimleri ve vücubu vücudunun hüccetleri ve varlığının zorunlu olduğunun delilleri ahirete şehadet ederler, şahitlik ederler ve isterler. Ve bu kutbu imani ve imanın bu esası ne kadar kuvvetli bir noktayı istinadı, ne kadar kuvvetli bir dayanak noktası var, gör, bil, görür gibi inan. Hem nasıl imanı billah, Allah'a iman ahiretsiz olmaz, öyle de onuncu sözde kısa işaretlerle beyan edildiği gibi hiçbir cihette mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki, uluhiyet ve mabudiyetin tezahürü için, ilahlık ve mabutluğun görünmesi için bu kainatı öyle bir mücessem kitab-ı samedani ki, samed olan Allah'ın bir cisme ve şekle bürünmüş öyle bir kitabı ki, her sahifesi, her sayfası bir kitap kadar ve her satırı bir sahife kadar ve her satırı bir sayfa kadar manaları ifade eder ve öyle cismani bir Kur'an-ı Sübhani ki, ve Sübhan olan Cenab-ı Hakk'ın bir cismi ve şekli olan öyle bir Kur'an'ı ki, her bir ayeti tekviniyesi, yaratılışa ve kainata dair her bir ayeti ve her bir kelimesi, hatta her bir noktası, her bir harfi birer mucize hükmündedir. Ve öyle muhteşem ve içi hadsiz ayatla, sonsuz ayetlerle ve manidar nakışlarla tezyin edilmiş ve manalı nakışlarla süslenmiş bir mescid-i Rahmani'dir ki, Rahman olan Allah'ın bir mescididir ki, her bir köşesinde bir, her bir köşesinde bir taife, her bir köşesinde bir millet, bir nevi ibadeti fıtriye ile, bir çeşit fıtri ibadet ile iştigal eder bir şekilde, meşgul olur bir şekilde halk eden, yaratan bir Allah, bir mabud bil hak, hak olan bir mabud, o kitabı kebirin, o en büyük kitabın manalarını ders verecek üstadları ve o Kur'an-ı Samedani'nin ve Samed olan Allah'ın o Kur'an'ının ayetlerini tefsir edecek, açıklayacak müfessirleri, tefsir edenleri elçi olarak göndermesin ve o Mescid-i Ekber'de ve o en büyük mescitte hadsiz tarzlarda, sınırsız tarzlarda ibadet edenlere imamları tayin etmesin ve o üstadlara ve müfessirlere, tefsir edenlere ve imamlara fermanları, emirleri vermesin. Haşa, yüz bin haşa. Yine burada kalalım, bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.